Dear guests, opening ceremony will be held in Üsküdar Hall at
Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO'nun Dünya Miras Komitesi'nin 40. toplantısına hoş geldiniz. Kültür ve medeniyet bilinciyle Türkiye ve yüzyıllara uzanan tarihi ve çok kültürlü çehresiyle eşsiz İstanbul şehri, Dünya Miras Komitesi toplantısına ilk defa ev sahipliği yapmanın mutluluğunu taşımaktadır. Sayın konuklar, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Nabi Avcı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Bakanım.
Sayın Başbakan Yardımcım, Genel Direktör Sayın Irina Bokova, saygıdeğer büyükelçiler, daimi delegeler, sayın bakanlar, muhterem heyet başkan ve üyeleri, değerli misafirler. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce dün NATO zirvesi münasebetiyle Varşova'da olan Sayın Cumhurbaşkanımızın bu toplantıda hoş geldiniz dileklerini ve başarı dileklerini, mesajlarını sizlere iletmek istiyorum. UNESCO'nun kültür alanındaki en saygın ve başarılı sözleşmelerinden birini uygulayan ve yöneten Dünya Miras Komitesi'nin yıllık 40. toplantısı münasebetiyle sizleri ülkemizde İstanbul'da misafir etmenin bahtiyarlığını yaşıyoruz. Türkiye'nin dönem başkanlığında ve ev sahipliğinde gerçekleşen bu önemli toplantı münasebetiyle ülkemizi teşrif eden bütün katılımcılara hoş geldiniz diyorum.
Türkiye Cumhuriyeti 16 Kasım 1945 tarihinde kurulan ve günümüzde üye sayısı 195'e ulaşan Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı UNESCO'nun ilk 20 üyesi arasında yer almaktadır. UNESCO doğuşundan bu yana insanların zihinlerine barış tohumları ekmeyi amaçlayan bir organizasyon olmuştur. Biz de ülke olarak UNESCO'nun bütün önemli toplantı, proje ve faaliyetlerine katılmaya ve katkıda bulunmaya daima özen gösterdik. Bilhassa kültür sektöründe evrensel mirasın ve medeniyet değerlerinin keşfedilmesine, koruma altına alınmasına ve bozulmadan aslına uygun olarak gelecek kuşaklara iletilmesine büyük önem atfettik, atfediyoruz. Değerli dostlarım, geçtiğimiz 70 yılda UNESCO görev alanlarında standart koyabilen, model oluşturan, hedef ve ilkeler çizen bir yapı kurmaya özen gösterdi. Bir yandan da bunlara erişmek için izlenecek yol haritalarını çizebilen öncü bir kuruluş oldu. Tabii bu arada muhtaç durumdaki ülkelere yardım elini de uzattı. Ama kanımca UNESCO bundan böyle uluslararası toplum içinde paylaşım ve işbirliğini güçlendirme yönünde daha çok çaba göstermek zorunda. <clears throat> İkinci Dünya Savaşı'nın ardından tesis edilen <clears throat> ve Soğuk Savaş'la evrilen uluslararası düzen bugün çok köklü bir değişim ve dönüşüm zaruretiyle karşı karşıyadır. Bu düzen ve aktörleri artık köhnemiş ve sürdürülebilirliğini büyük ölçüde yitirmiştir. Bu bağlamda UNESCO dinamik bir gelecek vizyonuyla yeniden hayatiyet kazanma şansı en yüksek küresel kurumların başında gelmektedir. UNESCO'nun kültürler arası yakınlaşma, kültürün yumuşak gücünü uluslararası ilişkilerde ön plana çıkarma, kültürel mirası gözetip kültürel değerleri yükselterek barışın temellerini tahkim etme yönündeki hedef ve tasavvurlarını çok önemsiyoruz.
İnsanlığın ortak kültürel mirasını koruyup geliştirme taahhüdünü Milletler Camiası'nın ortak paydalarından biri haline getiren 1972 Dünya Miras Sözleşmesi çok muhtemelen UNESCO'nun sözleşmeleri arasında en fazla ilgi ve itibar görendir. Bununla birlikte bu sözleşme imzalandığı dönemdeki hedeflerin çok ilerisine geçtiği halde yeterli maddi imkanlarla mücehhez değildir. Bu önemli sözleşmenin akıbetiyle ilgili olarak önümüzdeki birkaç yıl içerisinde çok ciddi kararlar almak mecburiyetinde kalacağız. Dünya Miras Sözleşmesi'nin sürdürülebilirliği süratle ve somut önlemlerle yükseltilmelidir. UNESCO'nun her üç kültür sözleşmesi arasında etkileşim ve sinerji arttırılmalıdır. Sekreterya ve Dünya Miras Merkezi taze ve yeterli imkanlarla takviye edilmelidir. İstişari organlar sırada bekleyen alanların bölgeler arası denge ve hakkaniyeti gözeterek dünya mirasına kazandırılmasını sağlayacak mekanizma ve imkanlarla donatılmalıdır. İki dönem UNESCO Milli Komisyonu Başkanlığı da yapmış ve UNESCO'nun çalışmalarına hem eğitim hem de kültür sektörlerinde siyasa yapıcı ve icra makamı olarak nezaret etmiş bir paydaşınız olarak şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Artık söz ve deklarasyonlarla yetinemeyeceğimizi, mutlaka somut, gerçekçi çözümler geliştirmek mecburiyetinde olduğumuzu kabullenip harekete geçmemizin zamanı gelmiştir. Muhterem heyet başkanları, değerli katılımcılar, Dünya Miras Komitesi'nin bu toplantısında bu yönde güçlü bir irade beyanına imza atabiliriz. St. Petersburg'da, Phnom Penh'de, Doha'da ve Bonn'da söylenen sözlerin, alınan kararların ve oluşan sinerjilerin hayata geçirilmesi için artık edebi söylemlerin ve kısır bürokratik süreçlerin ilerisine geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunun mümkün olduğuna da samimiyetle inanıyorum. Değerli misafirler, Anadolu, yani bugünkü Türkiye, tarih boyunca en zengin medeniyetlerin, en bereketli kültürlerin kesişme noktasında yer almıştır.
Anadolu üzerinde yaşamış kültürlerin dimdik ayakta duran mirası, diğer benzerleri gibi bütün insanlığın ortak zenginliğidir. Bu değerli miras aynı zamanda bütün insanlık olarak geleceğimizin de güvencesi, simgesidir. Ülkemizdeki bu eşsiz ve paha biçilmez değerler asırlardır dünyanın farklı merkezlerinde yetişmiş uzmanları hayran bırakan bolluk ve çeşitliliktedir. Sadece bugün içinde bulunduğumuz İstanbul Tarihi Yarımadası'nda büyüklü küçüklü 40 binden fazla mimari eser, anıt veya kültür varlığı bulunduğuna dikkatinizi çekmek istiyorum. İşte bu zengin mirasın korunması ve gelecek kuşaklara iyi bir durumda aktarılması sadece kültür politikalarıyla mümkün değildir. Yerel yönetimlerden üniversitelere, araştırma laboratuvarlarından restorasyon atölyelerine kadar seferber olmak zorundayız. Toplumun bütün kurum ve bireylerinin idrak etmesi ve paylaşması gereken ortak bir sorumluluk ve görevler manzumesiyle karşı karşıyayız. Bu da çok katmanlı, çok yönlü kültürel politikalar ve ona uygun stratejiler geliştirilmesini zorunlu kılmaktadır. Evet, biz haklı bir tanımlamayla kültür varlıklarımız için miras tabirini kullanıyoruz. Ama yine de 1972 Sözleşmesi'nin özüne uygun olarak bu değerlerimizin esasen miras kavramından öte gelecek kuşaklara aktarılması gereken birer emanet olarak algılanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü miras kavramıyla yerine göre hem bireylerin hem de toplumların veya kurumların sahipliğinden söz etmiş oluyoruz. Oysa emanet kavramında bir varlığın korunup gözetilip nihayetinde gelecek nesillere devredilmesi, teslim edilmesi söz konusudur. Eğer bu düşünceyi içselleştirip eğitim yoluyla yeni nesillere benimsetebilirsek, korumacılık bağlamında gelecekte çok daha başarılı sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Yeri gelmişken medeniyet değerlerimize, hayat tarzımıza, insanlık onuruna ve çok kültürlülüğe hayasızca saldıran güç ve terör mihraklarının hızla artan yıkıcı faaliyetlerine, din kisvesi altında işlenen cinayetlere, katliam ve tahribata değinmek istiyorum.
Dünyanın en yoksul bölgelerinden en müreffeh başkentlerine kadar şiddet, ölüm, yağma ve yıkım fırtınaları estiren DAEŞ, PKK vesaire bütün terör örgütlerini ve onları himaye edenleri lanetliyorum. Terörle mücadelemizi sadece güvenlik güçleriyle başarıya ulaştıramayacağımızı biliyoruz. Bulunduğumuz aşamada güç ve enerjimizi özellikle eğitim ve kültüre de odaklamalıyız. Terör tacirlerinin yaymak istedikleri korku, yılgınlık ve ümitsizlik havasını hep birlikte sevgi, hoşgörü, diyalog ve barış kültürünü güçlendirerek dağıtabiliriz. Biraz önce bu kürsüde Sayın Genel Direktör'ün bu bağlamda verdiği mesajları da özellikle teşekkürle karşıladığımızı belirtmek istiyorum. UNESCO bu hedefe ulaşmamızı sağlayacak en etkili vasıtadır. Sayın Genel Direktör, Miras için Birleş kampanyanızı destekliyoruz. Türkiye, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Güvenlik Konseyi, UNESCO ve ilgili bütün platformlarda kültürel miras ve değerlerimizin korunması, gerekirse kurtarılması, güvenli şekilde muhafaza edilmesi ve bu doğrultuda kabul edilen bütün karar ve bildirgelerin uygulanması için bunların hepsinin altına imza atmış, gerektiğinde ortak sunucu olmuştur. Terör ve şiddetle mücadele azmimizin yanında son yıllarda küresel ölçekte kültürel değerlerimize yönelik toplumsal ilgi ve farkındalığın hızla arttığını da gözlemliyoruz. Kamuoyunun artan ilgisinin yerel yönetimleri ve merkezi devlet kurumlarını seferber ettiğine ve korumacılık zemininde yapılan çalışmalara daha fazla kaynak ayrıldığına tanık oluyoruz. Bunda elbette UNESCO'nun vizyon koyucu, bilinçlendirici ve farkındalığı arttırıcı söylem, müktesebat ve faaliyetlerinin katkısı büyüktür. Sözlerime son vermeden önce eklemek istediğim birkaç husus daha var. Bonn'da yapılan 39. Dünya Miras Komitesi toplantısında Dünya Miras Fonu'nun sürdürülebilirliğini arttırmak amacıyla görev süresi uzatılan geçici ad hoc çalışma grubuna başkanlık ederek bir dizi yeni öneri geliştirilmesine öncülük yapmıştık.
Bazı ülkeler fona yapmakta oldukları katkıları gönüllü olarak arttırma kararı almış bulunmaktadır. Türkiye olarak biz bu bağlamda fona yaptığımız yıllık katkı payını önümüzdeki dönemde %1'den %2'ye çıkarıyoruz. Ayrıca istişari organların koruma, muhafaza ve upstream diyalog çalışmalarına katkıda bulunmak için özel gayret sarf edeceğiz. Özellikle turizm potansiyeli yüksek olan miras alanlarımızın yerel yönetimlerini de fona bağış yapmaya teşvik ediyoruz, edeceğiz. Nitekim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bu alandaki katkıları sebebiyle özellikle teşekkür etmek istiyorum. Diyalog kanallarımızı ve kapılarımızı özel sektör, sivil toplum ve vakıfların şarta bağlı olmayan yatırım ve katkılarına açık tutacağız. UNESCO'nun maalesef hızla derinleşmekte olan mali krizine belki tek başımıza çözüm üretemeyebiliriz. Ancak el ele verdiğimizde yaratacağımız sinerji ve artı değerin küresel planda dikkatleri celbedeceğinden de eminim. Bu alanda geliştireceğimiz işbirliği ve dayanışma hem UNESCO'yu hem de Miras Sözleşmesi'ni bulundukları noktadan daha ileriye taşıyacaktır. Son olarak taraf ülkelere, Sayın Genel Direktöre, sekreteryaya, danışma organlarına, uluslararası medyaya ve kendisini UNESCO ilke, değer ve hedeflerine bağlı hisseden herkese çağrıda bulunmak istiyorum. Bugün geleceğe adım atmak, fark yaratmak ve somut sonuçlar elde etmek günüdür. Zaman büyük küçük, zengin fakir ayrımı yapmadan el ele verip birlik ve beraberlik içinde UNESCO hayallerini hayata geçirmek zamandır. Çalışmalarınızda, çalışmalarımızda başarılar diliyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanım, teşekkür ederiz.